Hocam çok özür diliyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Başta müftümüze, müdürümüze, Mustafa hocama, siz değerli hocalarımıza ayaklarınıza sağlık. Bizleri çok memnun ettiniz. Hocam Kervansaray Erkek Kur'an Kursu olarak 118 yabancı öğrencimiz, 30 tane Türk hafızlık tekrar öğrencimizle burada Allah'ımızın nasip ettiği şekilde hizmet etmeye en güzel şekilde çalışıyoruz. Bu kardeşimiz aşçımız hocam. Günlük 600 kişiye yemek yapıyor. Hükümdar ustamız.
Evet.
Evet hocam.
Bir de Fatih hocam ya.
Ve
Yeşilkaya'daki sizin şeyiniz
Hüdayi vardı o. Orada kaldı.
Yeşilkaya geldiniz mi hocam?
Yeşilkaya'da kaldı tabii. O Abdülaziz Duman zamanı.
şöyle hocalarım
Ha ben, ben sizi ama.
Seyfullah Hocam. Bizim de
Aynen.
Abdülaziz hocam ben beraber çalıştık 8 sene.
İmam Hatip'e gidiyorlar.
Tabii tabii tabii.
Allah razı olsun. Ee, Tevrat ustamız yine aynı yemekhanemizden sorumlu. Yemliha ustamız yine yemekhanemizden sorumlu. Binamız kocaman gördüğünüz gibi inşallah çıkarız şimdi. Ee, Muhammed kardeşimiz, Mehmet abimiz yine inşallah temizliğimizde. Kardeşlerimiz, rehber öğrencilerimiz, üniversite okuyorlar kendileri. Allah razı olsun Mustafa hocamın önderliğinde. Yani Rabbim nasip etti. Başta gerçekten Sayın Muharrem Gül hocama çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten muazzam bir hizmet hocam. Yani ben gördüğüm için bunu söylüyorum. 6 aylık tasarrufa da gittim. Orada da gördüm. Orada da bizim Diyanetimizin.